Merhabalar, ben Gökhan Koçak. Antalya'dan saç ekimi için Gold City Hair'e gelmiş bulunmaktayım. Bundan 9 ay önce saç ekimine karar verdim. Uzun bir araştırmamdan sonra buraya nihayet karar kıldım. Şunu söyleyebilirim, saç ektirmek isteyenlerin mutlaka buraya gelmesini öneriyorum. PRP tedavisine geldim şu anda. 6 seanslık bir PRP tedavisi uygulamayı öngördü doktorumuz. Bugün 6. PRP için geldim. Saçlarım hakkında size genel bir bilgi vermek istedim. İlk günden bugüne kadar olan süreçte her şey gayet normal. Hiçbir şekilde acısız bir ağır bir şey hissetmedim. PRP tedavilerini ayda bir kez olmak üzere geliyorum. Yaptırıyorum ve çok memnunum. Şöyle saçımı da gösterebilirim. Gayet şu anda başarılı. Sonuçlar almaya başladık. Tamamen tamamlanması bir seneyi bulacak. Bu süreçte saç ektirmeyi düşünenlere mutlaka buraya gelmesini öneriyorum ve biraz sabırlı olmalarını diliyorum. Sonuç gerçekten benim için memnun edici. Teşekkür ederim.